Merhaba sevgili öğrencilerimiz, evde oynanabilecek oyunlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sağ ve sol elimizi kullanarak el-göz koordinasyonumuzu geliştirecek bir oyun düşündük. Bize lazım olan malzemeler plastik bardaklar. Lütfen bardağınızın plastik olmasına dikkat edin. Ve aynı zamanda da bozuk paralar. Bozuk paralarımızın da hijyenik ve temiz olmasına dikkat edin. Eğer paralarınız temiz değilse önce temizleyin. Para kullanmamızın sebebi de kullanacağımız bu çalışmadaki materyalin biraz ağır olması gerekiyor. Aklınıza farklı bir fikir gelirse onu da kendiniz değerlendirebilirsiniz. Bu oyunu yalnız başıma oynamak istemiyorum. Bunu böyle bir eğlenceye dönüştürmek istedim. Ben önce bir tane yapacağım. Sonra Mustafa Hocam oradaysan bir tane yaptıktan sonra Mustafa Hoca'ya soracağım. Ve acaba o iki tane yapabilecek mi? Oyunumuzu anlatıyorum. Öncelikle yirmi beş kuruş ya da on kuruş gibi küçük paraları tercih edeceğim. Ve bir tane parayı sağ elimin olduğu bu bardağın arka tarafına koyuyorum. Diğer bardağı da aynen bu şekilde ters tutuyorum. Öncelikle kolumla birlikte yukarı bardağı fırlattığımda hemen bunu da düzelteceğim ve içine bu parayı sokmayı deneyeceğim. Bakalım başarabilecek miyim? Evet, oldu. Sağ elimi kullandığım için çok zor değildi. Peki sol elle yapabilir miyim? Bunu deneyeyim. Olmadı. <laughs> Bir daha deniyorum. Hmm, bu sefer yapabildim. İki tane bozuk parayı Mustafa Hoca yapabilir mi? Sendeyiz hocam.
Tabii ki yaparım hocam. O zaman başlayalım. Bir, iki. Hazırsak. Bir. Şimdi diğer bardaktan diğerine geçireceğiz. İki. Ben iki tane yaptım. Bakalım sen üç tane yapacak mısın Ayça öğretmenim? Sıra sende.
Mustafa Hocam, seni tebrik ediyorum. Şimdi sıra bende ve üç tane parayı e, şimdi bu tarafa geçirmeyi deneyeceğim. Sonra da soldan sağa geçirmeyi deneyeceğim. Bu çok kolay değil ama belki başarabilirim. Evet, başardım. Peki dört tane yapabilir misiniz hocam?
Vay, bravo. Üç tane yapabileceğini düşünmemiştim hiç. E, dörde kendimi hazırlamamıştım. Bakalım ben yapabilecek miyim? Bir, iki, üç ve dört. Tabii ki yaparım. Ben Mustafa öğretmenim, Ayça öğretmenim. Hazır mısın? Ben hazır. Hazırım. <laughs> Hazır. Başlıyoruz. Huu, yaptım. Şimdi diğer tarafa geçirelim bakalım. Yapabilecek miyim?
Uf. Yoga mı yapsam burada? Neyse tamam, konsantrasyonum tamam. bir, iki, üç. Süperim ben. Bakalım çocuklar sizler de yapabilecek misiniz? Sizi de rekabete çağırıyoruz. Bakalım en fazla kaça kadar çıkabileceksiniz?
Mustafa Hoca'yı tebrik ediyorum. Şimdi benim beş tane yapmam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, biraz para sayısı yükseldi ama belki yapabilirim. Peki, buradaki para sayısını arttırarak daha da çok deneyebilirsiniz. Örneğin beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane para koydum. Evet, sekiz zor oldu. Acaba siz sekiz tane parayla e, bu çalışmayı yapabilir misiniz? Merak ediyorum. Bir dener misiniz? Sevgili çocuklar, şimdiki oyunumuz da hedefi takip etme oyunu. E, şimdi gördüğünüz gibi elimde dört tane bardak var ve iki tane pompon var. Biri yeşil, biri kırmızı renkte. E, şimdi ben ilk başta üç bardakla başlayacağım. Bu oyunu zaten biliyorsunuzdur. Bir bardağımı e, kenara koyacağım ve bir topla başlayacağım. E, sonra dördüncü bardağa yeşil topu oyuna ilave edeceğim. Hedefi takip etme oyununda kırmızı bir tane topum var ve bu topu bir tane bardağa kapatıyorum. Ve sizden bu topu takip etmenizi ve en son tahmin yürütmenizi rica edeceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet, burada da Mustafa Hoca'ya tahmin hakkı sunuyorum. Sence nerede pompon var?
Tabii ki nerede olduğunu biliyorum. İyi izledim.
Peki çocuklar, sizler bunu diyenler var mı içinizde?
Bence en soldaki.
Mu, bu mu? Bu diyenler hazır mıyız? bir, iki, üç. Evet, doğru bildiniz. Pompon bu taraftaydı. Şimdi oyunumuzu dört bardakla yapalım ve sonra topu da ilave edelim. Buyurun. Top bu tarafta ve dört bardağım var. Takip etmeye başlayalım. Evet, şimdi sizce bu kırmızı top hangisinde? Bu sefer ortadan başlayalım. Bunu diyen var mı? Hocam, bir fikrin var mı?
Hmm. Bunu diyenler kimler?
Aç bakalım. Bence o.
Deneyelim mi? bir, iki, üç. Tadam! Bu değilmiş. Peki bu üçünden sizce hangisi? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Fikri olan var mı? Hmm. Bu diyenler? Hayır, bu da değil. Şimdi kaldı iki. Ya bu taraftaki ya bu taraftaki. Tahminleri alalım. Bir, iki, üç. Evet, bundaymış. Ve bu sefer iki tane top koyuyorum. Yani hem yeşil topu hem de kırmızı topu takip etmeniz gerekecek. Boş, kırmızı, yeşil. Hedef takip oyunu. Hazır mıyız? Başlasın. Sizce yeşil top nerede? bir, iki, üç. Hayır, bu kırmızıymış. Dedim. Evet, yeşil top buradaymış. Çocuklar, bu oyunu sevdiyseniz ve daha çok oynamak istiyorsanız, sizler de evdeki birkaç kişiye, ailenize bu oyunu oynatıp onların tahminini merak ediyorsanız lütfen oyuna devam edin, oyunu bırakmayın. E, bu çok güzel bir oyun. Hem hedefi takip etmeyi öğreniyorsunuz hem de eğleniyorsunuz. İlk başta oynadığımız oyunda da el ve göz koordinasyonunuz aynı anda çalışıyordu. Dediğim gibi para sayısını da arttırabilirsiniz. Bu haftalık bu kadar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.